you, I'm evet, Messi Best friend, best friend Max Fanny yeah. funny. Yeah Yeah Do you like carrots? Are you ready? <laughs> yes, I'm ready and I like carrots Let's go You English <laughs> Lore, I love you, we need to get come on I love you Lori. <laughs> I love you too, I love you too my sweet <laughs>

stiamo attenti che tu pure hai ricevuto e ti è piaciuta pure sicuramente ti can by loading come on come on come on by loading come on loading loading yes yes craccale craccale questa cosa un momento un momento questa cosa non è in gusto come andi cacca tutto male tutto male come attaccare come ecco come ecco come ecco tutto male non fa pari a chi sa non ho capito si di udero ma Al şunu. Tek tat. Braga'dan. Hop parbe. İyi. Seninçe baktı. Ya Where are you from? I'm from Turkey. Come on. Come up. Aa tostu. Tek tane. Can Yaman. Can Yaman. Ya ya ya. Ya Yaman. Can Yaman diyor bak Can Yaman. Come on, Lori. Haydi. <laughs> Evet, ben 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 ya Amir. Ya, bakalım. Ya, bakalım. Just saw no guy. Çabuk atalım amına Adamlar bile can yaman diyor ya. Herifler ne kadar herif ne kadar <laughs> ünlü olmuş bak. <laughs> Elim Warzone oyuncusu can yaman diye bağırıyor. 7. <laughs> <Türkiye 'nin gülüyor> <edince gülüyor> can. Aa, <laughs> şu elemanın mikrofon sesi beni bitirdi ya. It's okay, it's okay. I'm coming. Wait, wait, wait. Oh, wait where is he? Where is he? Oh. Uh, uh Lori, your microphone is uh, Hello? so noise. Background noise. Yeah, I know, I know. I know, I know. Oğlum biliyorsan niye kapatmıyorsun? Because I'm using uh, controller's microphone. Biliyorsan niye kapatmıyorsun lan? Abi kafamı yedi ya. Tav alıyorum şöyle mikrofondan böyle tak tuk sesler gelene, arka plan sesleri gelene. Loadout çekelim lan. Şok şok loadout loadout. Eee please. <laughs> Someone here. Enemy, Yeah. I need, I need. Oğlum kafamı kopardın lan. Şu sesi kapat. Down. One more. One more. One more. Simkini adam sandım ya. Batuhan mı dedi lan o? Ha? <laughs> <laughs> One down. Ah. Play game. Play again. Uh, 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 yeah, yeah, yeah. I, lo I love you guys. Play again. Cool, it's two nombre. Yeah. Can you hear me? Yes. <laughs> oh, I, my love, I hear. Did I say right? Cool, it's two nombre. Tu nombre. Ah, I can, cool, two nombre. Yeah, I can say it now. I can say it now. Maybe later. Adamı ismini sordum. Belki sonra söylerim dedi. <laughs>. Kardeşim kezban mısın sen ya? Just a bit of patience. How old are you? Kezban. Uh, 29. Oh, I'm in the nova. How old are you? I'm 25. Yes, that's nice. How do you say I love you in Turkish? Seni seviyorum. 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 Seni. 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 Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni şey seviyorum. Seviyorum. Yeah. Can <laughs> anyway, you wait? Te amo. <laughs> <laughs> Elallen <anla> size. Eee, Mac Enemy. Parese pro. lan. oğlum Bak ya hepsi öldü. Ben şimdi sizi korucam beyler. Siz sakin olun. Ne kadar konuşamasak da anlaşabiliyoruz. Ben sizin koruyucu meleğinizi olacağım. Sizin merak etmeyin. Oğlum hadi lan basalım load da çekmişler. Hadi neyi bekliyorsunuz? We can push. Come with me, come with me, come with me. Oh shit. Shit! <laughs> <laughs> oh my gosh! Let's. <laughs> Kaldım lan burada. Oğlum siz nereden yediniz ya? Ah <laughs> Allah! Oğlum bu ne biçim silah ya? Hiçbir şey görmüyorum ha. Hay <laughs> yapacağınız oyunu be. Gel lan loadata. <laughs> come to load, it, come to load. It. Get back. Come to load. Hey, Come to load. Come to load. Come to load. Come to load. Gel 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 gel. Come to load. Come Come with me, come with me, come with me. I'm green. Come with me. Ben de gelseler var ya. Kazandıracağım onları da. Takım oyunu oynayamıyorlar ya. Ya bu genel yani genel insanların sorunu bu. Takım oyunu oynamak birazcık zor. Tabi ki de iletişim çok önemli ama yani. Bak şu an bize orada sürekli bastıkları için geriye gitmemiz gerekiyor. Şurası 10 numara. Gelin diyorum gelmiyorlar. Gelseler oradan şovumuzu yapacağız ama. Ya bir yerde tıkılık kalmanın hiçbir anlamı yok. Bak hala oradalar. Vuracak şimdi onu. Ben bunu oradan vuramam. Bak. Tamam şunları temizleyeyim bari. Tamam. İyi bari bir kill aldık. para Bravo. Arkadaşlarına söyledi bak bu arada. Vurdum ya. Bak nasıl bana bakıyor gördün mü? Ya bir şeyler dedi ya ben vurduktan sonra. O sırada büyük ihtimal aha burada burada dedi. <laughs> Yabancı dilde tabi. Okay. Kaçıyor. Abicim orada durmayın işte. Durmayın da. Da. Ben kaçıyorum abi. Sniper'a gidiyorum. Bana burada sniper yaptırtmazlar ki. Sabahtan beri ses yapıyorlar burada. Oynatmazlar ki bizi burada. Bence bu Fuck ya. Emo, ben ekşiyorum Luca. Poi da, ah, bir de tane de daha istak geldi lan. He's down, he's down, he's down. Come with me, come with me, come with me. Guys. <laughs> oğlum kalktı lan. Kendi silahlarımı <laughs> alır mıyım ya? Dur bakayım. Gidin oğlum oradan artık. Sabahtan <laughs> beri oradasınız. Gidin herkes size bakıyor. <laughs> Aa. Allah kahretsin. Evet bir mermimiz var. Ee, I need sniper ammo. <laughs> Do you have sniper ammo? <laughs> sniper mermisi atın lan. <gülüyor> <gülüyor> Take that. I need sniper ammo. sniper sniper sniper. ammo, Emmi. Thank İyi. you. Thank you. <laughs> thank you. <laughs> Hadi be. Nice Venger alıyoruz Ulu. Pasta Sizden olduğumu belli etmem gerekiyor. Aldım Scavenger'ı.

Bak yanlış yere bakıyorsunuz tatlılar Bişona oh, Bisto <laughs> Can you help me? Hey. Bak sağ taraftaki mavi kim o? Lori uh, Lori don't die Lori don't go man don't go Why did you go? Eee <laughs> Tam değiştirelim ya, <laughs> başkalarıyla <ile> oynayalım. <gülüyor> <gülüyor> geldi lan geldi. Basaradayım <laughs> Oğlum sağından <gülüyor> geliyorlar. Ne var bu Oyunu görmeyen, oyunu okuyamayan insanlara bazı durumları anlatmak gerçekten çok zor. Videonun bazı kısımlarını ben kestim. Hani söyle diyorum ki hani bu tarafa gidelim şöyle yapalım böyle yapalım oradan kaçmamız lazım. Eee hayır hayır diyorlar. Buradan gidelim falan filan dediler. Oraları kestim tabii ki de. Çünkü çok sinirimi bozdular. Normalde eğer bir oyunu kazanmak istiyorsan, yani siz de bilirsiniz ki, eğer bir oyunu kazanmak istiyorsanız yani toplu kalmanız gerekiyor. Sen tek başına gidip 4 kişiyi öldüreceksen, bizle oynamanın anlamı yok. Doğru mu? Takım olarak giriyoruz, takım olarak kazanmalıyız. Yani senin tek başına gidip ölmen, tek başına pushlaman, haber vermeden gitmen o kadar anlamsız bir şey ki. Genelde bunu insanlarla sürekli yaşıyorum. Anlatmak istediğim konu şu. Şimdi sen öldün. Son alana kaldık. 3 vs 4. Biz 3 kişiyiz onlar 4 kişi. Abi sen biz üçümüz istediğimiz kadar iyi oynayalım. O dördüncü gelip bizi vurur. Bak. O dördüncü gelip bizi vurur abi. Neyse oyunun mantığını elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım. Zamanı gelince de hep birlikte oynayacağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni desteklemek isterseniz abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.